Değerli arkadaşlar, bugün Sakarya Üniversitesi'nde Doğu Türkistan konferansı yapmamızın önü kesiliyor. Bizim üç hafta önce etkinliğin iznini almamıza rağmen son dakika on beş dakika öncesinden bu etkinliği yapamazsınız deniliyor. Neye göre, kime göre yapamadığımızı hiçbirimiz bilmiyoruz. Kıymetli hocamız şehir dışından ta buraya kadar gelmiş. Biz üç hafta öncesinden, bakın üç hafta öncesinden iznimizi almışız. Ama üniversite yönetimi diyor ki bu etkinliği yapamazsınız. Doğu Türkistan'ı bugün Türkiye'de konuşamıyoruz. Yeter! Mevsimlik milliyetçiler bunu görsünler artık.
Tekbir!
Allahu Ekber! Maalesef ki lafa geldiğinde Filistin'i, Gazze'yi, Arakan'ı, Suriye'yi konuşuyorsunuz. Doğu Türkistan'ı konuşmuyorsunuz diyenler Doğu Türkistan'ı konuştuğumuzda da önümüze set çekiyorlar. Allah'tan korkun, Allah'tan korkun, Allah'tan korkun.
Tekbir! Allahu Ekber! Ne yazık ki ülkesi işgal altında, halkı soykırıma uğratılan milyonlarca insan bugün Esad'ın zindanlarından daha beter zindanlarda yaşayan Doğu Türkistan halkının uğradığı eziyeti, işkenceyi ve soykırımı bugün biz Türkiye'de anlatamadık, konuşamadık. Soruyorum ben herkese, Doğu Türkistan'ı Türkiye'de konuşamayacaksak, Müslüman bir memlekette, Türk bir memlekette konuşamayacaksak nerede konuşacağız? Kime anlatacağız derdimizi? Allahu Ekber! Allahu Ekber!
İptale dair de hiçbir resmi belge yoktur. Sadece keyfi söylemlerle üniversitede belli başlı konularda olup işi geldiğinde milliyetçilik ya da ümmetçilik kisvesi altında edebiyat yapanlar şahsi keyfi tavırlarından dolayı bu programı iptal ediyorlar. Hiçbir resmi belge de yoktur. Bunu da ek olarak belirtmiş olalım.
Arkadaşlar, hocamız buraya kadar gelmiş. Biz bu etkinlikten vazgeçmiyoruz. Burada olmasa başka bir yerde yapacağız. İnşallah birazdan üniversite dışında biz bu etkinliğimizi icra edeceğiz.
Eğer siz mazlumların sesini kısmaya çalışırsanız